Herkese merhaba arkadaşlar. 18-24 Ekim tarihleri arasında BİM indirimli ürünlerle karşınızdayım. Binvezir peynir telli 55 TL yerine 45 TL. Aknaz beyaz peynir 600 gramlık 109 TL yerine 99 TL. İnci siyah zeytin 900 gramlık 122,5 TL yerine 115 TL. Bulyon peçete 200'lü 15 TL yerine 12 TL. Tindi Kendi karışık meyve aromalı şeker 500 gramlık 34,5 TL yerine 29,5 TL. Tombik sosis piliç 500 gramlık 42,5 TL yerine 36 TL. Süsse bisküvi petibör 1000 gramlık 36,5 TL yerine 29,5 TL. Brownie Intense kek gold çikolatalı 7,25 TL yerine 5,5 TL. Startop şeker drej çikolatalı 17,5 TL yerine 13,5 TL. Bingo Soft çamaşır yumuşatıcısı 3 litrelik 78,75 TL yerine 58,75 TL. Dost ayran şişe 1,5 litrelik 25,5 TL yerine 22,5 TL. Işıl katı güzellik sabunu 28,75 TL yerine 25,75 TL. Dido Trio beyaz çikolata kaplamalı gofret 8,5 TL yerine 6,5 TL. Tombik salam piliç 900 gram 49,75 TL yerine 44,75 TL. Duş jeli 500 mililitrelik 21 TL yerine 18 TL. Yurdum közlenmiş kırmızı biber 680 gram 34,5 TL yerine 31,5 TL. Berk siyah çay demlik poşet 29,5 TL yerine 24,5 TL. Duru sıvı sabun 500 mililitrelik 41,5 TL yerine 29,5 TL. Werner Gölün Büyüsü çamaşır yumuşatıcısı 3 litrelik 78,75 TL yerine 58,75 TL. Eti Burçak bisküvi kakao kremalı 11 TL yerine 8 TL. Bebeto yumuşak şeker sakız 280 gramlık 27,5 TL yerine 23,5 TL. Power B alkalinli inci pil dörtlü 17 TL yerine 14,5 TL. Alkalinli kalem pil dörtlü 17 TL yerine 14,5 TL. Doktor Oetker şekerli vanilin 13,75 TL yerine 10,75 TL. Burçak bisküvi yulaflı 465 gram 36,5 TL yerine 29,5 TL. Eti Tutku krema dolgulu mozaik bisküvi 210 gramlık 23,5 TL yerine 17,5 TL.
Eti Hoşbeş fındık kremalı gofret 142 gramlık 21 TL yerine 16,5 TL. Eti Puf bisküvi meyve dolgulu 2,75 TL yerine 2 TL. Videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı ve beğeni atmayı unutmayınız.